Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kanalımda reyhan şerbeti yapacağız. Öncelikle gerekli olan malzemeler: 1 demet reyhan, 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı su ve 1 kaşık kadar da limon tuzu. Öncelikle reyhanlarımı şöyle kabımın içerisine alıyorum. Yıkadım, doğradım reyhanlarımı. Bakın zaten şöyle rengini salmaya başlıyor hemen. Ardından 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Daha sonra hemen limon tuzumu ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Kimi soğuk suyla da yapıyor. Ben ılık suyla yapmayı tercih ediyorum.
Anne ben
Tamam anneciğim.
Anne bu bacım anne. Bu bacım.
Hayır anneciğim, bu.
Bu yine mi? Yine mi anne?
Efendim? Reyhan şerbeti bu.
Yine de kaldı.
Bu reyhan şerbeti.
Evet.
Evet.
Tamam anne.
Bu şimdi rengini salacak. Araya bir tane maydanoz kaçmış. Onu da hemen alalım şöyle. Ben şöyle içerisine bir tane de çubuk tarçın koyacağım. İsterseniz koymayabilirsiniz. Arzunuza göre değişir. Ama gayet güzel kokuyor. Şerbetimin de kokusunu değiştireceğine eminim. Şimdi şöyle cam kaseye koymamın sebebi rengini nasıl verdiğini gayet güzel sizlerle birlikte görelim istedim. Rengini salana kadar reyhanımız bekletelim. Daha sonra servis için hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şerbetimin rengi efsane oldu. Bunun için rengini salmasını bekleyin. Kesinlikle acele etmeyin. Hatta 2 saat 3 saat buzdolabında dinlendirin. Buz gibi olsun ve ferah ferah için isterim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İster kahve yanında, isterseniz de yemeklerinize eşlik edecek harika bir lezzet. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.